Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Happy Wheels'ın birinci bölümündeyiz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bu Happy Wheels bölümünde de işte normal oynayacağız Browse Levels'tan. Çok ses varmış. <laughs> Her zaman aynı şey oluyor ya. Şöyle kısayım sesini. Daha kapatayım. Hemen yenilerden, hatta en çok rating alan ve bugünün şeylerini araştırayım. En yukarıdan başlayalım arkadaşlar oyuna. Konuştursam şimdi özenti diyeceğiniz, ne yapayım bilmiyorum. Tabi uzun süredir hiç oynamadığım için arkadaşlar kötü oynuyor olabilirim. Of maşallah. <laughs> Tut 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 tut. Çocuk gitti. Aa, tekrar oturdu geri. Aferin. Aferin, sakın buradan ayrılma yoksa sana lollipop veririm, tamam. <laughs> Şimdi ayrılırmış. I believe I can fly falan. Bu arada arkadaşlar çok kameraya bakamıyorum çünkü oyuna bakıyorum, kamera da yukarıda. Çok garip. Neyse. Selamun aleyküm. Oh. <laughs> Normal şeye geçtim ya. Dın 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 dın. Kolumu ne ara kestiniz ya? Sizi ben öldür... Ay. Vallahi gidiyordum öldürürüm derken. İşte buna sinir oluyorum. Olmadı. <laughs> Olmadı ya. Ay, istediğim şey yapamadım. Bana yardım et. Falan. Orada kaptan tutmadı. Tutsana. Ha doğru ya, damarları. Beyler geçeceğim burayı. Dun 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 dun. Hadi. Çaptan. Şöyle içeri. Lan kaldı ha. Lan geçiyordum. Yok yok yok, olmuyor, yok. Ha ben buraya geçerim. Yok ya, hep aynı bölümü oynamıyorum. 2 dakikadır aynı bölümü oynuyoruz. Sit training. Don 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 don. Ha. Lan. Ben de şey sandım. Direkt atacağız onlara değecek falan sandım. Vurmadım ama olsun. O çocuğu nasıl vuracağız acaba? Hii. O ya ona gelseydi çok efsane. Kardeş ben bu bölümü geçerim. Lan bastım ama iki kez.
Tamamdır. Şimdi 3, 2, 1. Bu hiçbir şey yapmıyor ki, sadece atıyorsun onu. Çat. O efsane. Falan. Ay bitti, ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Gerçekten. The Crush. Whee. Pogo yapan adam değil mi bu ya? Ha, kaslı adam diyecektim aslında. Oo. Adamın direkt kafasına hitleniyor. Adam bak oturuyor havada ya. Oh my god. Böyle pislik yapacaksınız değil mi? En sonunda böyle şeyler oluyor, sinir oluyorum. Hadi çıkarsın. Hadi. Yes. Oh. Karpuz. Çöp tenekesi. Bunlar kolay. Ben de zorlanacağım falan sanmıştım. Zıplamıyor bu. Tabii. <laughs> Falan. Aa, insanlar. İnsanlar en kolayıydı ve en son koymuşlar. <clears throat> Pogo Challenge. Aa, Pogo özledim. Pogo oynamak. Whee. Ben oraya nasıl geçeyim? Oo. Selam. Dun dun dun. Just do it. Kolaymış. Yapsak kolaymış. Matrix. Karpuz. Ha, karpuz kurtuldu. Ben de Matrix yaparmış. Şuradan kurşun geçiyor, buradan geçiyor. Falan. Ne diyorum lan? The yellow. Yellow kutular. Puffer. Ne yapacağız? Ha. Ya. Deseydiniz. Şöyle yapayım. Hop hop. Aa, ne oldu? Oh oh. Ya ben bundan hiçbir şey anlamadım bildiğiniz. Tron Bike Stunts. Wow. Yes, sonunda yok burada çocuk. Tut, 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 tut. Sonunda tek sürüyorum. Bak. Her gün ona mama verirmiş. Whee.
Gerçekten buradan yapımcıya alkışlıyorum. Çok mantıklı bir map olmuş. Ben buradan <laughs> tebrik ediyorum. Al sana. Kafan değsin. Sen kime? Ha, tamam oldu. <laughs> Dur. Sen kime böyle bağırıyorsun? Al. İlginçmiş, ben nerede ama. Sen kime bağırıyorsun? Özür dilerim. Hoba. Lan. Şşt. Tövbe tövbe. Hadi al. I kill you. Ha ya kafanı koy oraya. Şşt. Falan. Bacak ayaklarım gitti ama olsun. Ayak 300 lira. Bir ayak 300 lira, o zaman 600 lira alayım. Dererim. Lan. Dererim. Oha. Oo, havayı tutuyor. Hadi tekrar. Vuyo. O. Haksızlık. Hello, hello, hello. I am a maymun. Ya geçiyorum ama öyle geçiyorum. Nasıl iş bu? Hayır. <laughs> Oturdum oraya. Hayır. Ya. Bak yine oturdu. Bam bam bam. Bam bam bam. Dur. Onu tutmam gerek. Geliyorum. Ha. Geliyorum. Ah, tuttum. Ha. Hoppa. Ne oldu? Tag life mı attım sana? Ha, ne oldu? Gel hadi. Lan. Oğlum bak oturma. Döveceğim. Hadi bak düştü ne olacak? Evet, direkt kafası kopuyor bak yine. <sighs> Wow, çok güzeldi. Tekrar. Wee. Olmadı. Bir dakika lan, bu düşüp düşüp duruyor. Sinir oldum şimdi. Önceki videoda da arkadaşlar düştü. Lan subliminal mesaj verdim. Şaka lan.
Yes be, geçtim. Şu an koptum o kadar. 3 dakika mı ne uğraştım, o kadar uğraştım ya. Hit and Kimi öldürmem gerek? Oo. Watermelon. Ha. Watermelon vur. Lan. Ben watermelon. Tamam hadi kaçtım ben. Şakaydı tabii ki. Lan. Al. Karpuz karşında hediye veriyor ya. Al. Headshot. Hayır. Senin kafana headshot atarım. Hepinizin kafasına headshot atarım. Çocuğun kafasından sonra watermelon'a gelse, karpuza gelse işte. Falan. <laughs> Kendime baktım. Bıçağı ters saplıyorum. Yok böyle proluk. Yeter artık. Oh. Çok kolaydı. Hit watermelon rope swing. Dındırın. Öncekini geçtiysek bunu da geçeriz. Aa, geçemeyiz. <gasps> Geçeriz mi? Geçtik ama öyle bir şekilde. La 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 la, hala yaşıyorum ama geçemedim. Tık tık tık. Tıp. Hadi beni yukarı abla. Ya. Bari kafama headshot atmasaydın, zaten ölmüştüm. O karnım. Ben burada yaşayacağım. Öldüremezsiniz beni. Öldüm galiba. Yok ya, ölmemişim. Bakın hareket ettirebiliyorum. Ben ölmedim hala, o kadar şey yaptım. Pink. Uy. Rabam bam bam bam. Ba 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 bam. Kafadan headshot dedim. Şimdi tırım tırım. Ya sıkıldım bölüm lan. İkide bir R'ye bas bas. Pogo Challenge tamamdır. Pogo Challenge tam bana göre. Bam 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 bam. Ne yaptım ben? O sağ ol. A ya. Tamamdır. Ya beni yukarı fırlatın. Dan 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 dan. Kazandım. Easy easy. Bakın bakın prolar bakın. Rababam. Kolum bacağım falan garip garip şeyler olmuş ama yine de geçtim. Harpoon Run. Harpoon Run. Kutu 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 don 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 don.
Yay, çok mantıklı. Jump mu? Ha. Jump mu? Lan jump mu? Ne oluyor? Hiçbir şey anlamadım şu an. Hayır, jump yazıyor doğru. Jump, pardon. Jump. Wow. Bunlardan bir şey olmaz. Ha. Oh. Düşüyorum ama olsun dostum. Yine de geçtim. The cave. Ben neden ben? Ne var Billy? Ben korkuyorum. Onu deme gerek yok Billy. Billy. Koş. Koşuyorum tamam. Koşmuyorum aslında. Baba. Ne var Billy? Ben korkuyorum. <laughs> You are stupid. Billy. Bağırsan çıktı. Al onu oradan. İğreniyorum. Run, evet koş. Bizimki de mi öldü? Ne oldu? Ha tamam. Şimdi şuradan bir deli çıkıyor. Ha. Aferin. Bip, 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 bip. Stop mu? Ha, tamam stop diyormuş ama olsun artık. Aa, aa, oraya giremedim. Ha, tamam zaten <laughs> girmeyelim. Orada bir yer vardı galiba. The Killer. Öldürme Billy. You are let me die. No. Hayır. Hayır. Biri hayır. Allah cezanı versin. Şu an yalvarıyormuş gibi görünüyor. Ya baba ne var Billy? Ben korkuyorum. You are stupid. Billy bağırsan çıktı falan. Yine koştu. Ben koşmayacağım. Dın dın dın. Lan bas. Mouse düştü bir dakika. Bayım mouse düştü. Bir dakika bekleyin lütfen. Şurada slow. Bu bölümden sıkıldım harbiden, zaten orada ölünüyor. Galiba aşağıdan girecektim ama. Wrecking Challenge. Wow. Wrecking Ball. Dun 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 dun. Dun dun dun. Billy yine öldü, ben de öldüm. Hadi. Billy. Hiç kayıp yapmadan bunu geçebiliriz. Tık tık tık. Dun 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 dun. Yes.
Ne oluyor? Neyse. Exit to menu. Arkadaşlar bir bölüm daha oynayalım ve bunu bitirelim artık. Pogo Challenge. Dun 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 dun. Oh. Oh, Thug Life. Oh, oh. Lan ne güzeldi. Danadan. Yes, böyle de bir... Yaşıyor mu? Aha yaşıyor, elini hareket ettiriyor. Neyse. Wow. Olsun. Olsun, Thug Life, Thug Life, Thug Life. Thug Life candır. Ne yaptım ben? Şuraya da... Ah. Kafama girecek, yapma. Hayır. Sakın. No. O tamam. Artık burayı geçebilir. Wow. Thug Life ne oldu ha? Hepinize Thug Life attım. Ha gülün. Tabii gülün. Yes. Yandan el çıktı. Yani yok, bir tane oynuyorum ya. Bu kısa sürdü. Ben uzun sürer falan sanırım. Only one harpoon. Dun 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 dun. Oh. What? Emin misin? Falan. Neyse ya, geçtim. Kolay. O mı acaba? Evet, kolaymış, tamam. 1, 2, 3. Do homework. In the you. Şimdi ileri git marş falan. Şimdi bana asla uğramayacaksın. Ya direkt headshot attı. Hadi bir sefer mine deneyelim. Mine daha fenaymış. Rapapapa pam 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 benim pam pam. Şimdi 4 saniye sonra bitsin. Oo. Ne oldu ha? Ne oldu? Falan. Şak. Neyse arkadaşlar, bu videoda konuşamadım. Neyse arkadaşlar, bu videonun da o zaman sonuna gelelim. Lütfen buradaki like tuşuna, buradaki de abone olma tuşuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.